Merhaba arkadaşlar. Evet, Bitcoin bayrak yapmak üzereydi. Geçen gün yapmış olduğumuz analizde hatırlarsak şuralardaydı. Şunu otuz dakikalık altmış dakikalık da açalım. Bakın şuradaydı. Bayrak yapmaya çalışıyor demiştik. Etkisi arkadaşlar bakın sadece altmış dakikanın üzerindeki iki yüzlüğe kadar oldu. Burada asıl hedefin kırk beş bin olması gerektiğini belirtmiştim. Eğer kırk beş bin üzerine atarsa buradan kalıcı bir hareket gelebilirdi. Ama atamadığı için ve daha önceki tepeyi de geçemediğinden dolayı arkadaşlar ne yaptı? Tekrar aşağıya bastılar. En azından şurası umut verici ve sevindirici. Daha önceki dibe henüz inmedi. Ama büyük resme bakacak olursak Bitcoin'de şurada dikkat ederseniz günlükte bir bayrak çalışması yapmış gibi gözüküyor. Bakın şöyle çizersek. Sonra bunu alıp şuraya getirirsek, bakın şuradan şöyle bakarsak şuraya kadar geldiğini görüyoruz. Benzer bir hareketi şimdi burada oluşturuyor. Şöyle bu sefer de bayrağın etkisi şurada arkadaşlar. Bakın şuradan bakarsak şöyle. Ters bayrak gibi bakıyorum. Şöyle. Eğer bu ters bayrağı çalıştıracağım derse de çalıştırdığı noktayı çok iyi tespit etmek lazım. O zaman da buralara kadar inebilme ihtimali var. Yani böyle kötü bir senaryoyu düşünmek istemiyoruz açıkçası Bitcoin tarafında. Ama mümkün mü bu? Mümkün. Bakın çalışmış çalışmış çakmışlar. Bir daha çalıştırıyorlar. Tekrar çakabilirler. Bu ihtimali göz önünde bulunduralım. Çünkü burada bunu tutabilecek iki tane değer var. otuz dokuz bin dört yüz sekiz, otuz dokuz bin dört yüz, altı yüz elli beş. Bu iki değerin kırılımı kağıdı aşağıya doğru götürecektir. O da nereye kadar gidecek? Hatırlarsanız düzeltme seviyesi vardı şu yükselişin. Şimdi tutunabildiği yerlere bakın. Tutunabileceği yerlerden bir tanesi şurası. Daha önce buradan tepki gelmiş. Şu son nokta arkadaşlar. Tutunabileceği seviyelerden son nokta otuz sekiz bin üç yüz on yedi. Eğer altına sarkarsa. otuz sekiz bin üç yüz on yedi altına sarkarsa o zaman arkadaşlar şuradaki boşluğu almaya gelebilir. Bilginiz olsun. O şekilde görünüyor. otuz iki bin dokuz yüz yirmi dört. En, en kötü senaryo bu. Burada da yükselişin düzeltmesi vardı. Düşüşün. Düşüşün düzeltmesi de yaklaşık olarak bakın buradan da yine otuz sekiz bin, otuz yedi bin gözüküyor. Bunun altına sarkması kağıdı şu kanalın içerisine sokacaktır. O da boşluk almaya. Dip seviye şu an için yirmi sekiz bin sekiz yüz gözüküyor. Bu kırılmadığı müddetçe yukarı yönlü hamleler her zaman söz konusu olur. Şuradan tekrar bakacak olursak burada da bir on beş dakikalıkta bir düşen oluşmuş. Onu yüz yirmiden çizelim. Bu düşenin kırılması da bizim için yukarı yönlü harekette arkadaşlar İtici güç oluşturabilir. Bakın. Tekrar yukarı kalkarsa bugün için geçebileceği seviyelerden bir tanesi kırk üç bin sekiz yüz otuz dört. Bunu geçtiği takdirde kırk beş bin üzerine yerleşebilirse, kırk dört bin yedi yüz üzerine yerleşebilirse arkadaşlar rahat bir nefes alabilir Bitcoin ve sonraki hedefi de yine kırk sekiz binler olacaktır diye düşünüyorum. Onsa bakalım. Ons'ta durum nedir? Ons'ta on beş dakikalıkta kısa vadede satışta. Günlükte kırılmaması gereken değerler bakın yatayda kırılmış. Hem Ichimoku'nun hem de on beş dakikalığın altında, pardon, iki yüzlüğün altında. Genel resme bakarsak büyük yok haritamız. Evet, burayı zorlayacağını söylemiştik geçen hafta için en son videoda. Şurayı geçemediği için arkadaşlar bakın şu bin yedi yüz elli dokuz geçilmediği müddetçe ons'ta rahat bir nefes almak zor. Eğer bu şekilde devam ederse aşağıya doğru şunun altında çalışmaya bin yedi yüz yedilere kadar inebilir. Ama üzerine attığımız zaman da bin yedi yüz elli dokuzun üzerine attığı zaman da rahat bir nefes alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü sonrasında hedefi bin sekiz yüz yirmi ikiler olur. Bunu da kırarsa görürüz. Yukarı yönlü hareket devam eder. Ama şimdi çok kritik bir yerde bakın. Düşmek istediğini gösteriyor bize. Bugün de bakalım takip edelim ne yapacak. Bol kazançlar arkadaşlar.